Found footage yani sonradan bulunmuş görüntü diye de çevrilebilecek bu tür ya da akım her ne derseniz. Tam anlamıyla Hollywood sinemasıyla zıt düşüp isyankar bir korku yöntemi izliyor. Tabii ki de bu film çekim yöntemi sadece korku filmlerinde kullanılabilir diye bir yargı yok ortada. Ama bu yöntem popülerliğini kesinlikle korku türüne borçlu. Ve genellikle korku filmlerinde kullanılıyor zaten. O yüzden konuyu uzatmaya hiç gerek. Bu tür bize kurmaca belgeseller ya da videolar sunuyor genellikle. Creep, Cannibal Holocaust, Paranormal Activity ve önemlisi Blair Witch Project'te bu türün en ünlü işleri olarak kabul edebiliriz. Aşırı alternatif bir yöntemle insanları korkutmaya çalışması, yüksek bütçeler istemeden çekilebilir olması ve insanların bu türe yabancı olduğundan bazı izlediği şeyleri gerçekten yaşanmış sanmaları gibi etkenler türün ününü kaçınılmaz kılıyor gibi bir şey. O kadar ünlü oldu ki yerli sinemamızda bile bu izi taşıyan filmler bulmak mümkün. En büyük örneği Karadedeler Olayı filmi olabilir. Ve bu gerçek gibiymiş gibi davranma olayı o kadar şey oldu ki hukuksal boyutlara da ulaştı yani. Cannibal Holocaust'ta casting kadrosunu falan çağırmışlar, o kadar ileri seviye şeyler var yani. Bu tür ünlüne kavuşmadan önce bile Japonya'da bu tarz çekilen filmler vardı. Teruyoshi Ishii'nin yönetmenliğini yaptığı Psychic Vision Jaganoi filmi buna örnek olabilir. Bunun dışında Blair Witch sonrası Lane'in yazarının bile üzerinde çalıştığı bu tarz Japon filmleri var. Takashi Shimizu, Kiyoshi Kurosawa, Kazuto Kodama, <laughs> Suiji Terayama, Yasuko Tsuchiya, Kōji Shiraishi gibi isimler bu akımdan etkilenmiş Japon çevresindeki insanlardan bazıları. Çok daha fazla iş de var. Bu kadar kalabalık olmaları benim için Japonya Found Footage'ın ana vatanı yapıyor. Bu kadar bilgi yeter. Bugün bahsedeceğimiz kişi Kōji Shiraishi olacak. O da Pre-Blair Witch Found Footage filmleri çeken ama asıl işleri 1999'dan sonra olan birisi. Onunla tanışma hikayem internette rastgele film ararken Occult 2009'un kapağını ve afişini görünce başladı. Ben Nishim diye bağıran bu film imajı geri kalan Nishim diye bağıran işlerin imajına göre çok daha güzel duruyor. Sade ve YouTube videosu thumbnail'i kadar karman çorman değil. Ve en önemlisi merak uyandırıcıydı çünkü gökyüzünde garip çizgiler var. Ve birkaç gün sonra oturup filme başladım. Aslında kurmaca bir belgesel ama kurmaca bir video gibi başlıyor. Videonun içinde bir gizem var ve bu gizemi çözmek isteyen bir belgesel ekibi var. Belgesel ekibi bu video hakkında soruşturmaya başlamak için görüntünün çekildiği sırada orada olan insanların yanına gidip mülakat yapıyor. Mülakat yaptığı kişiler fiziksel tepkiler veriyor. Kanama vesaire gibi. Ve aralarında diğerlerinden farklı birisi var. Bu kişi var olmayan şeyler görebildiğini iddia ediyor. Kendisi evsiz ve kalacak bir yer ve bir miktar para karşılığında belgesele yardım etmeyi kabul ediyor. Gördüğü tuhaf şeyleri kameraya almak için bir anlaşma bu aslında. Ve gerçekten de kameraya yansıyor. Filmin korku öğesi cidden quirky. Hiçbir filmde göremeyeceğiniz kadar fazla korkunç şeyi buraya dolduruyorlar ve o kadar benzersiz bir deneyim çıkıyor ki ortaya. Bu gökyüzündeki tuhaf şeyler, garip semboller, UFO'lar aslında sadece akılın yansıttığı garip görüntüler olarak adlandırılabilecek şeylerin kamerada bile gözükebilmesi.
Kōji Shiraishi estetik korku açısından bir usta gerçekten de. Filmlerini izlemek adına canlanan heyecanım sadece filmden görüntülere bakarak kabarabiliyor. Ve kafada tonlarca merak uyandırıyor. Bu yaratık, bu olay neden var diye. Film tamamını anlatmayacağım. Fazla bile anlattığım gibi. Sizin kendiniz görmeniz gerek bence. Ekranda gördüğümüz görüntüler onun filmlerine ait. David Lynch vari neden onun orada olduğunu anlamadığınız bu saçma sapan dandik visual'lı görüntüler bu yönetmenin filmlerini boktanlaştırıyor mu? Hayır. Tabii ki de değil. Benzersiz bir deneyim oluşturuyor. Filmlerin genel kalitesi pek yüksek olmasa bile izlediğiniz filmde illaki aşırı hoş gözüken korkunç ögeler bulunuyor. Sadece estetikle yetinilmiyor tabii ki. Bu görüntüler aynı zamanda çok korkunç da. Batı'nın, Hollywood tarzı korkunun örneklerine bakın. Bu yaratıklar gerçekten de beş para etmez. İlk defa kendi başıma bir korku filmi izlemeye çalıştığımda korku seansı açmıştım. İlk dakikalar, yani hiçbir şeyin olmadığı dakikalar altıma sıça sıça izledim. Arkadan müzik açmıştım, birilerine mesaj atmıştım. Korkunç kısımlar gelince hiçbir şey hissetmedim. Ya da gene erken korku deneyimlerinden The Exorcist. Film başında ezan vardı, sırf o yüzden <laughs> korktum ve daha sonra izlediğim hiçbir şey beni gerçekten korkutmadı. Occult da öyle sayılır gerçi. Hafif tırstığım yerler vardı varsa. Ama Kōji Shiraishi'nin yaratıklarının Batı'nın ve bizim yaratıklarımıza karşı üstün olduğu bence tartışılamaz. Ve gerçek dünyada korku öğeleri var gibi. Sanki Japonya'nın tekinsiz bir mahallesinde gerçekten olabilecekmiş gibi bir hali var filmlerinin. YouTube videosu izliyor gibi. Hani çok gerçekçi gizem YouTube videoları gibi. Gökte gerçekleşen şeyler ve bazen filmin sonunda bile kendini açıklayamayan gizemler. Ve özellikle ne korkunçsa onu güzel de göstermek. Bu özel bir deneyim. Bunu yapmak sadece dandik efektler ve çekik gözlü birinin beyniyle gerçekleştirilebilir bana kalırsa. Onunla yakınlaşmamı da orayı gerçekleştirdi. Bu film aslında Kōji Shiraishi'nin genel tarzını Occult'tan çok daha iyi yansıtıyor bir açıdan. Sebebini açıklayacağım. Bu film, yani film Occult'u beğendim diye diğerlerine bakıyordum. O yüzden oradan buldum. Evet, o filmlerine bir gizem ve korku unsuru oluşturup bu gizemi çözmek isteyen karakterler koyuyor. Genelde korku filmlerinde korkunç bir şey araştırma malzemesinden daha çok kovalayıcı unsurdur. Onun gizemini çözmekle uğraşmaktansa canlarını kurtarmaya uğraşır karakterler. Ama onun filmlerinde çoğu zaman korku çözülmesi gereken bir problemdir. Ne korkunçsa o aynı zamanda araştırılıp anlaşılmalıdır da. Genelde bu korkunç şeyleri halleden insanlara meslek ataması da yapılır. Yani hayalet avcıları falan filan gibi. Bir grup ergen genç tarafından değil, iş profesyoneller tarafından çözülmeye çalışılır ve bu esnada başka profesyonellere de danışılır.
Evet, ne zor bir cümle. Noroi'de de böyle. Gizem çözülürken işin metafiziğinden anlayanlarla görüşülür, medyumlarla, belli bir tanrının müritleriyle görüşülür. Ve halletmeye çalışır sorunlarını. Ve o sorunu halletmeye çalışır. Tabi bu işin ehleri o kadar da usta değil. Gördükleri şeyler onları korkutuyor, güçsüzleştiriyor. Bu yüzden davanın peşini bırakmakta ısrar ediyorlar. Tabi istisnalar da var. Komik. Inside joke biraz ama izleseniz anlardınız. Ve bu olayları zincirinde bir film içerisinde 50 farklı kişiye olay hakkında danışabiliyorlar. Occult da öyle ama Noroi'yi Occult'tan en çok ayıran şey bu özelliğin daha fazla baskın olması. Ve genelde bu özellik baskın olur onun filmlerinde. Şahsi olarak çok beğenmediğimden bu özelliği favori filmim hala Occult. En önemlisi filmlerin birçoğunun YouTube'da İngilizce altyazıyla bulunabilmesi. Evet, bu kadar. Eğer İspanyolcanız varsa İspanyolca altyazıyla daha fazla filmi bulunuyor. Şanslısınız. Occult var, bir de Cult var. Biri 2009, diğeri 2013. Cult izliyorduk arkadaşlarla ve gene bir film bir görüntüyle başladı. Aslında tam olarak öyle değil. Karakterlerimiz geldi, video açtı, sonra görüntü geldi. Garip sesler duyan bir aile var. Merdivenden yavaş yavaş çıkıyorlar. Tekinsiz bir ortam. Ve bir görelim de arkada bir yaratık. Çok korktum, şakasız. Ve arkadaşlarım anlamadı diye geri sardım. Neyse izledik falan, sonrasında anladım ki geri sarmam mantıksızmış. O sahneyi zoomlayıp yavaşlattılar ve bir daha gösterdiler. Ve filmde 50 defa oldu bu. Bizim gözümüze soka soka böyle Nova Prospekt videosu gibi yapmışlar. Camda bir isim var. Gözün dibinde olmasına rağmen illa zoomlanıp gözün içine kadar sokuyorlar. Ne kadar dandik değil mi? Bu onu özgünleştiriyor tabii ki ve bunun gibi çekim teknikleri benim hoşuma gidiyor. Dandikliği ilgi çekici denilebilir. Seviyorum şahsen. Bu video bu kadardı. Ama onun sineması da kankalarının filmi de bunlarla sınırlandırılamaz. Olduğunca quirky bu Japonlar, birbirlerinin arkadaşı da bazen. Gerçekten ilginizi çekebilmiştir umarım. Ama bu konuda iyi değilsem siz kendiniz bakıp sevmeyip aşağıya bana söven mesajlar yazabilirsiniz. Teşekkürler.
Yeah, I came with Miss Sumi, best believe I leave her orc dead. Bad bitch, she enough, she get good head. I keep a potion on my side 'cause I know how it gets. Talking on the village, I might leave his fucking realm red. Huh, yeah, what? Rest in peace to Gio. I done lost so much that you can't tell me how to feel. Huh? Homie think he cool, I got magic, bitch, I'm sealed. I got poison in this hilt, shit that make a fuckboy kill. Yeah, you is just a clone, pussy, you is not a OG. Posted up with KP in the shrine, smoking OG. Watch that shit you smoking on his legs, you go OD. I can't fuck with lames who think they with us when we holy. Huh? They big as fuck like Masamune, call me Oron. No FFX.